Koronavirüs nedeniyle hac ibadeti bu yıl sınırlı yapılıyor. Hac ibadetinin en önemli durağı olan Arafat vakfesini tamamlayan Müslümanlar bayramın birinci gününde şeytan taşladı.
Maskeli, sosyal mesafeli, tek sıralı küçük gruplar halinde hac farizası. Hac salgın gölgesinde böyle geçiyor. Kurban Bayramı arifesinde Arafat Vakfesi'nin ardından Müzdelife'ye giderek vakfeye duran hacılar daha sonra yürüyerek Mina'daki cemarata geçti. Hacılar burada büyük şeytan olarak ifade edilen Akabe cemresine 7 taş attı.
مكة سنويا نقوم بأعمال إنشاء.
Hacılar her anlarında maske taktı. En fazla 50 kişilik gruplar halinde yürüdü. Şeytan taşlamada kullanılan taşlar sterilize taşlardı.
يتقلب في ميادين العبادات.
Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl hac ibadetini sadece ülkede yaşayanlarla sınırlı tutacağını, yurt dışından hacı adayı kabul etmeyeceğini duyurmuştu. Yurt dışından hacı adayı kabul edilmemesi nedeniyle daha önce yaklaşık 2,5 milyonu bulan hacıların sayısının bu yıl yalnızca 10 bin kişiyle sınırlı kalacağı belirtiliyor.